Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yanımda İbrahim var. Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Like atarsanız sevinirim ve devamı gelir arkadaşlar. Bir dakika, şöyle şöyle şöyle. Dur, sunset atacağım, gel.
Al.
Hep zehir attın ya.
İşte adamları atacağız oğlum.
Allah sıçtım, pardon.
Al bunları. Ne yapıyorsun lan?
Arkadaşlar videonun kusura bakmayın arkadaşlar.
İçine sıçtı. Videonun içine sıçtı arkadaşlar.
Videoda sıçtım. Geldi. Saldır. Hop.
Oba.
İtemlere geldi.
Kaç.
Öldü. Gel.
Gel. Al kaç, al kaç, al kaç. Al kaç itemleri. Kaç, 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Çabuk gel. Kaç tane altın elman var?
0. Ha, 2 taneymiş. Geldi.
Geliyor.
Git git. Kaçtı bak, korkusundan kaçıyor işte.
Ben altın elma atacağım sana. Al bunları. Kaç tane attım?
Bir tane atmışsın.
Bir tane mi?
Bakalım. Alevden çehre mi?
Bu ne?
Bir dakika dur bir. Alevden çehre var.
Altın elma atıyorum sana. Al, altın elma attım.
Bir. Pantolonumu değiştireyim. Hemen.
Dikkat et adama. Al sana olta.
Ortada vardı zaten. Tamamdır. Şimdi hazırız. Arkadaşlar lütfen bu videoya like gelsin bakalım. Büyük ihtimal o adam çıkar ya.
Güç 3 yay atıyorum.
Dur bir bakalım.
Okun var mı?
Dur. Ok yok bende.
Güç 3 yay attım sana. Güç 3.
Yay da yok, ok da yok bende şu anda.
Attım sana, attım attım.
Hani? Geliyor, geldi.
Geldi. Tamam.
Aşağı düştü. Tamam, güzel. Arkadaşlar 2 kişi kaldı.
Ok atacağım sana.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yayı aldın mı yayı?
Ha?
Al şunları. Video çıkıyor lan. Hadi gidelim. Lan. Şu çöpleri at. Gel.
Yukarı çıkalım, yukarı.
Yes, yes geldi.
Adam geldi mi?
Tepede.
Bak bak. Hop. Hop. Bunların hepsi taktik arkadaşlar. Hop. Hemen yok. Bir şey atıyor.
Al İlyas, ok atacağım sana.
Refreni. Bir kişi mi kaldı? İki kişi kaldı. Bir kişi daha var.
Sana ok atacağım. Ok atacağım sana. Arkana ok attım.
Gel refreni. Tamamdır.
Aşağı inelim aşağı. Chest açalım. İlyas chest. Chest'te ok var. Al onları. Şu chest'i de al. Öbür chest'i aç.
Tamam. Chest plant çıktı.
Ok var.
Chest plant'ı aldım.
Şu okları al şuradan.
Hani oklar?
Burada burada.
Ender Pearl'la.
Chest.
Arkamda adam var mı? Yok. Tamam. Güzel. Gap diyelim bir tane. Nerede adam?
Gel merdivenden çıkalım. Merdivenden yukarı çık.
Bence direkt şey yapalım, atalım. Aynen. Şuradan yukarı çıkalım. Oradan
Merdiven nerede? Gel gel.
Ender Pearl atalım.
Gel gel. Atalım da atmayalım. Heh, gel ilk önce buraya.
Aa, ışınlandı.
Geliyorum.
Düştü. Ender Pearl attı. Ben de atıyorum. Zannediyor ki onun sadece var Ender Pearl'ı. Öyle bir şey yok tabii ki. Geliyorum. Geliyorum. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye kaçıyorsun lan? Değişik. Aha. Allah düştü. Bende kalmadı Ender Pearl. Öldür gel o zaman. Ve bir kişi kalmış zaten. Atraksiyon.
Öldüm lan, öldüm öldüm. <laughs> İlyas koş, öldüm koş. Kendi pearl attı.
Gelsin.
Lan kaybediyorsun. <laughs> Öldür öldür öldür. İlyas öldür. GG.
Öldürdüm ve GG arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Lütfen like atın, abone olun ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ve hoşça kalın.